Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size ticari kredilerle ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. Ee, ama önemli bilgiler, bunlara lütfen dikkat edin. Özellikle iş yeri sahipleri için söylüyorum. Ee, faaliyet süresi, birinci konu faaliyet süresi. Eğer faaliyet süreniz e, iki yıldan az ise, bakın buraya dikkat edin. Faaliyet süreniz eğer iki yıldan az ise e, burada bir bankaya gidip vadesiz bir hesap açıp ilk önce vadesiz olarak çalışın bankayla. Tamam mı? Ondan sonra limit isteyin. Siz daha yeni kurulmuş bir firma olabilirsiniz. Ee, yeni kurulan firma daha e, rüştünü ispat etmemiş bir firmadır. Ve bankalar bunlarla çalışma bir istemez. Çok fazla istemez. O yüzden sizin kendinizi bankaya kanıtlamanız lazım. Nasıl kanıtlayacaksınız? Vadesiz hacim yaratarak kanıtlayacaksınız ilk önce. Tamam mı? Ondan sonra limit olayına gireceksiniz. Bir diğer husus da şu. Eğer mekan, yani çalıştığınız mekan size aitse bir puan öne geçersiniz. Bu çok önemli. Kiraysa reytinginiz e, ve T R'ınız dediğimiz bir olay var. E, ona göre çıkar. E, eğer mal sahibiyseniz, e, uzun yıllar aynı yerde iş e, yapıyorsanız sizin için e, olumlu etki olarak yansıyacaktır. Ama kiradaysanız biraz daha olumsuz etkileyebilir ve durmadan yer değişikliği yapıyorsanız T R ve e, puanınızı diyeyim daha olumsuz yönde etkileyecektir. Bunlar da bir diğer önemli kalemler. İkinci konu şu, e, burada esas önemli nokta bizi mali veriler. Bu mali verileri iş yeri sahiplerinin çoğu bilmiyor. Muhasebeciye bırakıyor. Muhasebeci de hani ona göre e, normal bil, yani bildiklerini uyguluyor orada zaten. Fakat mali verilerde bizim baktığımız dört beş tane kalem var. Keşke elimde bir tane mali veri olsa da size göstersem hani ne dikkat ediyoruz diye ona göre muhasebeciye hani söyleyip oraları biraz daha hani güzel bir şekilde rutuşlayabilirsiniz. Ee, burada önemli olan nokta şu: mali verilerde e, sizin borçluk oranlarına dikkat edin. Yani ticari borçlanmanız. Hani bu sizin T R'ınızı e, ya da diyelim K K B puanınızı olumsuz yönde etkileyecek. Bir diğer husus da şu, e, bilançonun yanında mizan da önemli. E, mizandaki kalemler de çok dikkat etmeniz lazım. Hani bunları birebir burada anlatırım ama hani çok fazla e, sizi bilgiye boğmak istemiyorum. E, daha sonra uzun bir zaman olursa buradan anlatmaya çalışayım. E, Ama ve lakin ilk önce yeni açılan ya da iki yıldan az olan işletmeler bence gitsin bir vadesiz hesap açtırsın ve vadesiz olarak çalışsın, sonra limit oluştursun. Tamam mı? Bu konuyla ilgili soru sormak isteyen varsa Instagram'dan sorabilirler. Herhangi bir şey talep etmiyorum onlardan. E, danışmanlık almak isteyen varsa alabilir. Ona göre hani ben e, yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. E, akşam bir canlı yayın yapıp hani hep beraber e, konuşuruz inşallah. Kendinize iyi bakın.